Türkiye'nin üst üste yıllarca en çok ihracat yapan şirketlerinden biri olma unvanına sahip bir şirketi inceliyoruz. Bu şirket Türk otomotiv sektörünün öncülerinden Froto kısa ismiyle işlem gören Ford Otomotiv. Şirket şu anda Koç Holding A Ş ve Ford Motor Company'nin eşit ortaklığında. Yaklaşık dokuz yüz otuz dört bin beş yüz adet kurulu üretim kapasitesiyle Türkiye otomotiv sektörünün öncüsü olan Ford Otosan, Ford'un Avrupa'daki en büyük ticari araç üretim üssü konumundadır. Şirketin iki bin yirmi dört net karı otuz sekiz nokta seksen altı milyar T L, öz sermaye karlılığı ise yüzde otuz beş virgül iki ile sektör ortalamasının oldukça üzerinde. Temettü verimi ise yüzde altı virgül iki ve son dört yıldır kesintisiz temettü artırıyor. Aynı zamanda yirmi iki yıldan beri üst üste temettü veren bir şirket olduğunu da söyleyelim. Ülke ihracatının yüzde on dördünün otomotiv sektöründen sağlandığı da düşünülürse aynı zamanda ülke için de çok önemli bir şirket. Brüt kar marjı rakiplerine göre biraz zayıf kalmış durumda. Aynı zamanda borç öz sermaye oranı da orta düzeyde riskli denebilir. Kocaeli'de devreye aldığı atık su arıtma tesisiyle yıllık dokuz yüz bin ton temiz su tasarrufu hedefliyor. Ford Otosan iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde altı nokta on bir milyar T L net kar açıkladı. Beklentilerle uyumlu ve güçlü bir performans sayılabilecek bu performansı özellikle Avrupa satışlarındaki toparlanma etkili olduğu söyleniyor. Türkiye otomotiv sektöründe ihracat ivmesinin büyümesi devam ederken ilk yedi ayda yüzde on dört artışla kırk bir milyar dolara yaklaşılması bekleniyor. Ford Otosan bu büyümede mutlaka etkili olacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.